Survivor'da Büyük Bayrak Oyunu. Bakın haftanın 3. dokunulmazlığı için hangi yarışmacılar bayrak mücadelesine çıktı? Yaşanan büyük kavga. Son zamanlardaki Survivor'da gelmiş geçmiş en rekabetli dokunulmazlık oyunu. Bakın bu haftanın 3. dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bayrak mücadeleleri çok fazla yaşanmaz. Ancak çok rekabetli ve ucu ucuna geçen oyunlarda yaşanıyor. Bu seferki oyun da tam olarak bunlardan birisiydi. Oyun son ana kadar kırmızı kazanır ya da mavi kazanır diyebileceğimiz bir oyun değildi. İki takım da ellerinden geleni yaptılar ve gerçekten son zamanlardaki en rekabet dolu dokunulmazlık oyunu oldu. Mavi takımdan bayrak mücadelesi için çıkan isimler Batuhan ve Dilşah olurken kırmızı takımdan ise Aycan ve Adem çıktı. Fakat yaşanan kavgada Hikmet şunları söyledi. Aycan'ın atışı da fena değil. Adem zaten nabızlı gelecek. Ve nabızlı geldiği için Aycan'ın atması gerekiyor. Bu yüzden kesinlikle Aycan atmalı. Bu bizim bir avantajımız. Dediği zaman Aycan ben atmak istemiyorum. Kendime güvenmiyorum dedi. Hikmet öyle şey olmaz, atacaksın. E kimse oynamasın o zaman diye ısrar edince Aycan oyundan vazgeçmişti. Fakat Sema onu son anda ikna etti. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bayrak mücadelesine kadar uzanan bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.